Bunlar neden bana yaptı? Onları söyle bana. Yo, niye söyleyecekmişim? İşte bu yüzden. Tekrar ister misin? Abim yapma gözünü seveyim ya. Neden yapmayacakmışım? O yüzden söyle. Tamam abi söyleyeceğim. Söyle, söyle lan söyle. Tamam abi ya söyleyeceğim. Lan oğlum bu gerizekalı nerede kaldı ya? Sinirleniyor mu lan? Sinirleniyorum. Hey bana bak. Sen kimsin? Ben senin. Oğlum ben de biliyorum ben kimim lan. Ben işte Tokatçı Mehmet. Lan ne Tokatçı Mehmet'i? Adam gitti ulan. Dur bakayım adam gitmiş mi? Ulan şimdi paramızı alacağım. Sen ne oldu benim kralıma vurursun ha? Allah. Anam kolum gitti ama neyse adam da gitti. Oğlum ben yaşıyordum. Oğlum. Aferin sonunda bir şey aldım. Kralımızı korumak benim için bir güzelliktir. Oğlum konuşmayı da bilmiyorum ya. Sen bence Türkçe dersine git, seni koyarım. Ya oğlum. Kral öldü ulan. Demek bana söyleyemedin he? Demek bana söylemedin. Abi yapma gözünü sevdiğimi. Bunları hak ettin sen. Oğlum adama hiçbir şey olmuyor. Dostumu rahat bırak ha. O ne? Yamuldu mu lan? Arkadaşım iyi misin? Gerizekalı bana da vurdu. Ben sanırım silah eğitimine girmeliyim. Ama neyse. Biraz daha sık.
Hemen diğer dostlarımı da çağırmalıyım. Kanka o çok iyi adam değil mi lan? <laughs> Evet kanka. Necmi niye oğlum, Necmi niye? Lan ne yapıyorsun? Devireceksin lan. Kanka biz buna Necmi koyduğumuza emin miyiz? Evet dur bakayım. Lan Necmi yok. Ama ben varım. Lan oğlum o ses nereden geldi? Kanka arkanda benim ne var? Bak. Bak ne var? Bu sanırım nükleer bomba. Hayır. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor birader? O. Benim adım ayağım kırılan Mahmut. Ben de gittim olan. Oğlum orada ne oldu daha deminleri? Herhalde nükleer bomba patladı. Oğlum ben niye böyle saydım ama? Ha, görünmez mi oldum? <laughs> İstediğim şeyi gerçekleştirebileceğim sonunda. Adamın içine gireceğim. İçine girdim. Tamam şimdi onu hemen yürüttürmeliyiz. Tamam istediğim yere gidiyorum. Oo kanka hoş geldin. Oğlum dursana. Oğlum ne yapıyorsun? Kanka al bunu. Aa, ne oluyor? Aa, kanka yapma. Aa. Al lan bunu. Ve kafandan vuracağım seni. Kral nerede? Söyle. Kral nerede? Kanka kralı yerini bilmiyor musun? Bunu sen hak ettin. Oğlum iyi ki diğer kral öldü ya. Rap oldu. O yerine ben geçtim.
Selam. Sen yeni kral olmalısın. Evet. Ne olmuş ki? Al olan bunu.